Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sabah kahvaltılarına, öğlen yemeğine, akşam yemeğine, kısacası her öğüne yakışacak olan geleneksel hamur işimiz katmeri yapacağım. Gördüğünüz gibi ilk başta unumu, mayamı ve ılık sütümü koyarak işe başlıyorum. Bu bizim yöremize göre, yani bizim yöntemimize göre yapacağım bir katmer. Her yörenin katmer yapışı farklıdır. Ama sonuç olarak tel tel dökülen bir katmer olması önemlidir. Bunun için öncelikle hamurumu yoğurmakla işe başlıyorum. Arkadaşlar, hamurumuzu çok yumuşak da olmayacak, çok sert de olmayacak. Orta kıvamda bir hamur haline getirip en az 10 dakika yoğuruyorum. Bakın bu şekilde üzerine bastıracağız. Üzeri eğer elinize yapışmıyorsa, yani çok hafif de yapışabilir ve üzeri bu şekilde de pürüzsüz, dümdüz bir şekilde oluyorsa hamurumuz tamam demektir. Hamurumu yoğurduktan sonra 15 dakika dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra 6 eşit bezelere ayırıyorum ve açmaya başlıyorum. Açabildiğiniz kadar ince açın. Bunun bir kuralı yok ama ne kadar ince açarsanız o kadar güzel katmeriniz olur. Bu incelik tabii ki alttan eliniz gözükecek şekilde değil ama bir mantı hamurunu düşün. O şekilde ince bir hamur olacak arkadaşlar. Kalın bir hamur olmasın. O yüzden dediğim gibi ne kadar çok ince açarsanız o kadar çıtır çıtır ve tel tel dökülen katmeriniz olur. Bezelerimizi ayırırken tabii ki ben önce 4'e bölüyorum. Eşit miktarda olması açısından. Daha sonra elimle yuvarlayarak fazlalığını üstünden alıyorum. O fazla hamurlarımı da kenara ayırıyorum. Ondan da bir beze çıkarıyorum. Toplamda 6 beze demiştim. 6. bezeyi biraz büyük yapıyorum. Çünkü diğer bezeleri açtıktan ve onları rulo bir şekilde sardıktan sonra hepsini o 6. bezenin içine koyuyorum arkadaşlar. Bu 6 bezeyi yaptıktan sonra da bir 10 dakika daha dinlendiriyorum. Bezelerimizi küçük de açabilirsiniz. Yeni hamur açmayı öğrenen ya da öğrenmeye çalışan arkadaşlarımız için söylüyorum. Küçük açarsanız hamuru açma işleminiz sizin için daha kolay olur. Merdane ile de açabilirsiniz arkadaşlar küçük bezeleri. Daha çabuk inceltebilirsiniz. Eğer oklavayla açmak bana zor geliyor veya ben buna daha yeni başlıyorum derseniz merdane ile de açabilirsiniz. Ama bu sefer bezelerinizi daha ufak tutun. Yani bir mandalina büyüklüğünden O büyüklükte olması yeterli. Gördüğünüz gibi ben bezelerimi bu kadar açabiliyorum. Daha doğrusu açılıyor diyeyim. İnceliği bu şekilde olacak. Dediğim gibi arkadaşlar çıtır çıtır, lezzetli, tel tel dökülen bir katmer oluyor. İsterseniz akşamdan yapın. Hamurunuzu yoğurun, bezelerinizi ayırın. Üzerini streçleyin. Akşamdan buzdolabına koyun. Sabah hazır bir şekilde bir saat şöyle bir oda sıcaklığında dinlendirin. Daha sonra onları bu şekilde açıp sabah kahvaltısını hazırlayabilirsiniz. Veya sabahtan bu şekilde hazırlayıp akşam yemeğini de hazırlayabilirsiniz. Her öğüne yakışacak bir ana yemeğimiz gibi bir şey yani hamur işimiz. Daha sonra açtığım hamura erittiğim tereyağımı döküyorum. Her tarafına eşit bir şekilde gelecek düzeyde yağlıyorum arkadaşlar. Burası da çok önemli. Katmer yağı çok sever. O yüzden bolcana ve her tarafına, hiçbir tarafı kuru kalmayacak şekilde yağlıyorum arkadaşlar. Bunu yaparken de fırçamı etrafına sardığımda eğer ki şöyle kenardan baktığımızda kuru yerimiz varsa onu muhakkak tekrar tekrar yağlayalım veya yağımız donuyorsa tekrar ılık bir şekilde, bakın sıcak olmayacak, ılık bir şekil olana kadar eritelim. Daha sonra rulo bir şekilde sarıp gül böreği modelini veriyorum. Bu şekilde 5 bezemi de yapıyorum arkadaşlar. İstediğiniz şekilde de yapabilirsiniz ama önemli olan hamurunuzu güzel yoğurmanız. Hamur işlerinde önemli olan hamurunuzu çok güzel yoğurmanız gerekiyor. Hafif ele yapışabilir, bu hiç önemli değil. Poğaçalarda olsun, katmerlerde olsun hiç fark etmiyor. Ama yoğurduğunuz hamur dümdüz, pürüzsüz bir şekilde olması gerekiyor. Arkadaşlar gene tekrar ettiğim gibi böreklerimizde, poğaçalarımızda ve diğer hamur işlerimizde ele yapışmayan ya da işte hiçbir şekilde pürüzsüz olmaması için işte 20 dakika, 30 dakika böyle bir şey yok arkadaşlar. Her hamur işi ele bir nebze olsa yapışır. Evet, bu olayı kurabiyelerde pek yaşamıyoruz. Eğer güzel yoğurursak gerçekten ele hiç yapışmıyor ama poğaça hamurunda olsun, börek hamurunda veya böyle bu şekil gözleme katmer hamurunda olsun muhakkak bir ufak da olsa, çok küçük de olsa ele yapışma olayımız oluyor. Ben bu şekilde gül börek katmerlerimi gül böreği şeklini verip 5 bezemi bu şekilde rulo yapıp sarıyorum. 6. bezemi açıp o yapmış olduğum katmerlerimi 6 parçaya, 6 eşit parçaya bölüp bu şekilde içlerine koyuyorum. Bunları yufkamıza saracağız bunlara ve açarken de üstünden doğru açacağız arkadaşlar. Bu bir nevi onun örtüsü gibi bir şey oluyor. Gördüğünüz gibi iki taraftan sarıp üçüncü tarafı üstüne kapatıyorum. Çok basit arkadaşlar. İnanın yeni hamur işi yapmaya başlayan veya ben daha hiç hamur işi yapmadım diyen insanlar bile dediğim gibi küçük bezelere, yani benimki kadar değil de daha küçük bezeleri ayırarak merdane ile açıp inceltip, inceltebildiği şekle kadar inceltip bunu yapabilir. En son sardığım bezelerimi bu şekilde elimle önce inceltiyorum. Daha sonra oklava yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açtığım bezeleri de kısık ateşte ısıttığım iki tavama koyuyorum. Ve arkadaşlar ilkin koyduğumda yağ sürmüyorum. Bir tarafı kızardıktan sonra sıvı yağlıyorum. Önlü arkalı bu şekilde kızartıyorum. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdiden yapıp denemek isteyene, yapan herkese afiyetler, şifalar diliyorum. Bu şekilde yağlayıp iki tarafını da ve pişiriyorum arkadaşlar. Muhakkak kısık ateş olsun. İçi güzel pişsin.